Kıyma 350 lira dedi, 400 lira, 450 lira e, parça et 450 lira. Burada 230 lira. E, vatandaş için çok iyi. Lakin böyle kuyruğun olmaması için buraya ikinci, üçüncü şubenin açılmasını istiyoruz. Yani yazık bu millete yazık diye düşünüyorum. Benim böyle ama burada tavuk da ucuz, kıyma da ucuz, e, kavurma da ucuz, e, peynir de ucuz. Onun için burayı tercih ediyoruz ama iki saattir sırada bekliyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü şubenin açılmasını istiyoruz Erzincan'da.
Burada 230 lira, kasaplarda 350 lira. Vatandaş burayı tercih etmesi doğru bir karardır.
Şimdi e, pi- kasaplardaki fiyatlar neler?
350 lira.
Buradaki fiyatlar 230.
230 lira. Evet, vatandaş burayı tercih ediyor.
Peki sabah kaçından beri buradasınız?
Sabah ben 9.30'dan beri buradayım.
Hala bu yoğunluk devam mı ediyor?
Tabii tabii. Bizden evvelkiler de varmış.
E, kıyma ve et fiyatları,
Kıyma, et, tavuk.
tavuk fiyatları.
Ondan sonra efendime söyleyeyim. Neydi başka? Kıyma var, sucuk var, kavurma var. Bak destek geldi oradan.
Siz e, sadece.